Evet dostlar, her seferinde böyle sabit size video çekiyordum. Biraz da seyir halinde aynı şekilde çekeyim istedim. Eğer sesim net gelirse hem sohbet edelim hem de ince ince yolumuza gidelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, ee, zaten numaramı dağıtıyorum. Yani numaramı daha doğrusu sayfada paylaşıyorum. Bazı arkadaşlarımız ulaşıyor bize. Ee, soru cevap şeklinde de e, insanları aydınlatmaya bildiğim kadarıyla çalışıyorum. Şimdi e, ismini vermeyeceğim. E, bir kardeşimiz diyelim gene biz. E, biz biliyorsunuz insanlığa hizmet amacım benim. Yani kesinlikle e, kimseye artistlik yapayım falan vesaire bir şeyim yok. Yani kendimle bir e, para karşılığı olaraktan da bu işi yapmıyorum. Bir kazanç uğruna da aynı şekilde yapmıyorum. Ya işte e, çok dedi böyle alaverili dalaverili dedi iş yapıyorsun filan vesaire. Ben kendisine buradan hani izler diye düşünüyorum. Çünkü izlemeseydi zaten çoktan e, bana bu şekilde WhatsApp'tan ulaşmazdı. Şimdi teleferiği de şu şekilde göstereyim dostlar. Hem ince ince gidiyorum. Benim biliyorsunuz süratle işim yok. Hem manzara aynı şekilde. Yani ben şimdi o arkadaşımıza şunu söylemek istiyorum. Benim yaptığım tamamen insanlar, insanlığa hizmet ama hobi olaraktan. Tabii ki ben profesyonel değilim. Yani e, benim öyle bir kask kameram falan vesaire hiçbir şeyim yok. Yani e, dediğim gibi sadece amatörce ben bu işi e, yapıyorum. Hani gezintilerim de olsun falan vesaire neyse. Zaten motor tanıtan e, ve artık yol videoları çeken e, abilerimiz var bizim e, İzmit'imizde. E, belki haberin yoktur e, güzel kardeşim benim ama sana söyleyeyim. Motopark T V var. Tolga e, kardeşimiz, o benden daha profesyonel, daha güzel çekimler yapıyor. E, ondan sonra e, motor tanıtımlardan bir tanesi de aynı şekilde bizim Prosofi abimiz var. E, ben kendisiyle yüz yüze tanışmadım ama e, YouTube'dan yazarsan aynı şekilde bunu da görürsün. Ondan sonra benim takip, takip etmiş olduğum Motopixel T V abimiz var. E, kendisi çok güzel motorları aynı şekilde tanıtıyor ve aydınlatıcı videoları var. E, onun haricinde benim e, eskiden beri, yani yaklaşık iki bin on yediden beri takip etmiş olduğum Murat abimiz var. E, kanalın ismi Scooter, şey kırk beşinde Scooter. Yani bu abilerimiz benden daha profesyoneller, daha şeyler. Benim hiçbir zaman için bir iddiam olmadı. Benim bir kere haddim de değil. Yani bugün bir Prof Safa abi gibi ya da Motopark T V gibi, Motopixel T V'deki abimiz gibi benim öyle bir iddiam da yok. Yani e, senin seviyene inmeyeceğim kardeşim benim. Ben elimden geldiğince insanlığa hizmet, tanıtım yapıyorum, bilmem ne falan vesaire. Eğleniyoruz yani.
E, motor kullanmayı seviyorum. E, çok profesyonel değilim ama en azından e, kimleri ne şekilde bilgilendiriyorsam benim için kârdır diye düşünüyorum. Yani bugün yol yaparken e, ya da trafikte e, kardeşimizin uğrayacak olduğu en ufak bir kazayı bile belli bir şekilde e, konuşmalarımdan engel olabiliyorsam, aydınlatabiliyorsam ne mutlu bana diye düşünüyorum. Yani bu benim şahsi düşüncem. E, tabii ki olumlu olumsuz, e, hani olumlu olduğu kadar olumsuzlukları da e, biz göğüs gereceğiz ama yani e, dediğim gibi sanki böyle e, çok meşhur olacakmış havasında da değilim be kardeşim. Sen yanlış e, nasıl yanlış insan seçtin. O kişi ben değilim güzel abim benim. Yani benim bu gibi şeylerle işim yok. Ben kendimce haddince e, ufaktan da olsa insanlığa hizmet amacında bir şeyler paylaşma yapan, e, güzelim İzmit'imizi göstermeye çalışan nacizane bir kardeşinim senin yani dostum. Yani e, seni İzmit Körfez'e ben davet edeyim abim. Yine sen bana ulaş. E, işte gel çayımızı iç. E, sana yemek ısmarlayalım kardeşim benim. Yani e, bizi aydınlatmak istersen gel beraber bir video çekelim. <laughs> Yani benim dediğim gibi hiçbir çalışmam yok abi. Ben dolaşlama zaten konuşmamca buncaki insan benim e, niyetimi anlıyordur yani. Ben kimimdir, neyinisi ya da hangi amaca hizmet e, ettiğimi aynı şekilde. Şimdi şuradan şöyle geçelim. Evet. Tırmanışlara devam edelim. Yani güzel kardeşim, e, seçmiş olduğun insan yanlış insan. O kişi ben değilim. O yüzden e, dediğim gibi bu bir davet o videosu olsun. Ben şimdi sesimin bile net gelip gelmediğini bilmiyorum. Bak bunu paylaşacağım ama e, duyarsan aynı şekilde gelirsin güzel kardeşim benim. Onun haricinde bir de ha şunu da unuttum. E, dört zaman scooter abimiz var. Yuki Gelato yüz ellilik motoruyla aynı şekilde tanıtımlar yapıyor. Ben kendisini de aynı şekilde takip ediyorum. Güzel videoları var. Daha uzun video çekecektir. İnşallah e, uygun bir müsait olursam ben kendisine e, aynı şekilde gideceğim. E, hem tanışacağım, bir video çekmek isteyeceğim. Kendisi sağ olsun bana destek oluyor yani bir yorum yapması bile benim için çok güzel bir avantaj. O yüzden arkadaşlar e, durum bu şekilde. Burada başka motorcu abilerimiz de var. Şu anda Kartepe'nin teleferik kısmına doğru ince ince gidiyorum arkadaşlar. Hani bu şekilde de böyle kilometreyi de gösteriyorum. Ben şimdi sonuna kadar açmıyorum. Bu bir yarım gaz sayılır. Ee, bu şekilde inşallah sesim net geliyordur. Yani hani kendim de dinleyeceğim. Şahsen sesim net geliyorsa e, şey yapacağım.
Ee, hani arada bir olsa böyle sürüş videoları çekebilirim. Şöyle kendimi gösterebilir miyim? Yok, ben bu şekilde kendimi gösteremem. Biliyorsunuz şu anda önümde ön camım da var. Şöyle göstere, yani anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Bir gidelim. Bugün gezmelerdeyiz. Ee, buradan Yuki Gelato WhatsApp grubumuzdaki Fazıl Başkanımıza ve diğer arkadaşlarımıza da aynı şekilde selamlar olsun. Önümüzdeki hafta e, hava biraz yağışlı olacak dostlar. E, o yüzden buluşamayız ama inşallah daha güzel günler içerisinde bir araya geliriz. Tanışmak da isterim. Beraber bir video çekelim. Şurada ne var bilmiyorum ama biz yine aynı şekilde rampamıza devam edelim. Evet. Yani çekim bu şekilde devam ediyordu arkadaşlar. Ee, hani ben daha önceki videolarımda söylüyorum. Yani benim amacım tamamen insanlığa hizmet. Birileri yani ya bak abi, e, yiğit ölür namı kalır. Hani bu videoda sonuçta dediğim gibi aman aman bir prim yapmayacaksam ki öyle bir şey de düşünmüyorum. Yani yarın, bugün yaşıyoruz, yarın göçmüşüz abi. Başka bir kardeşimiz izler, tecrübelenir, bir hayır dua eder. Ya bu da bize yeter abim yani. Ee, şimdi ben sizler gibi çok böyle profesyonel değilim yani, öyle kamera karşısında konuşayım da ee, nasıl diyeyim şimdi, ha, tanıtımlar yapayım, hava atayım, yani ben o şekilde değilim güzel kardeşim benim. Ben böyle abi hafta sonları gezmeyi, dolaşmayı, ondan sonra sinir stresi atmanın peşindeyim. Yani arkadaşlar şeyim yok benim, bir, e, bir beklentim yok. Ben tersane işçisiyim. E, yat üretim tersanesinde e, kaynakçı olarak çalışıyorum. Şimdi yaklaşık e, bundan bir beş altı belki daha fazla, özür dilerim, bir on sene olabilir. on sene önce bir panik atak rahatsızlığına yakalandım. Anksiyete bozukluğum var. Bipolar bozukluk diyorlar falan vesaire. Yani e, doktorum, psikiyatristim de bana aynı şekilde söyledi. E, dedi ki kendine dedim meşakket bul. Gez, dolaş, kendine vakit ayır. E, öteki türlü bu işler olmuyor arkadaşlar. Yani e, kendini ruhen dinlendirmedin mi, kafana dağıtmadın mı, kendine bir eğlence bulmadın mı şey olmuyorsun, e, rahatlayamıyorsun. Bu elektrik yükleniyor insanın vücudunda. Buna statik elektrik de diyorlar. Başka bir şeyler söylüyorlar. Onu fazla bilmiyorum. Bunu atmamız lazım. Toprağa ayağımızı basmamız lazım. Hazır aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Hani birileri dediğim gibi sesimizi duyar duymaz bilmiyorum. Ee, böyle rakımı yüksek bir yerlere çıkarken muhakkak sakız çiğneyin arkadaşlar. Kulaklar böyle bir kapanıyor bir açılıyor gibi oluyor. Şahsen sıkıntı. Ben unutmuştum yanıma almaya.
E, aklınızda olsun. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar, şimdi Kartepe'nin zirvesine çıkıyorum. Ee, psikolojik rahatlık lazım bize arkadaşlar. Ya bak, hiçbir şeyle uğraşmıyorsan, evet kardeşim benim, hayatın zindan geçiyor. Kendinize bir meşakkat bulun arkadaşlar. Yani eğlenmeye bakın. E ne bileyim, keman çalın, darbuka çalın. Hani öğrenen en azından. Yani hemen bir seferde olacak diye bir şey yok arkadaşlar bu iş. Motora aşığım abi ben, iki teker benim hayatım, her şeyim yani açıkçası. O yüzden seviyorum da. Dediğim gibi süratten benim işim yok. Yani ince ince böyle gezsem bana yetiyor açıkçası. E daha ne isteyebilirsin ki yani? E şimdi ben e, İzmit Körfez'deyim biliyorsunuz arkadaşlar. Ben sağa sola da ince vakit buldukça aynı ailemi de tabii ki aynı şekilde gezdiriyorum, dolaştırıyorum falan ama yani e, böyle yeni yerler görmeyi de seviyorum. Şimdi motorumuz da ekonomik. Manzarayı da yani üç beş görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Böyle dağ yollarında, orman yollarında. Ya buranın bana vermiş olduğu zevk bir başka. Yani şimdi bana desen ki sayın abim sen yamaç paraşütü yapsan mı daha iyi? Efendime söyleyeyim, böyle dolaşsam mı gezmesem mi? Benim için böyle gezmek daha iyi arkadaşlar. Şimdi yere doğru ince ince geldik. Ben burada videoyu sonlandıracağım dostlar. Şimdi buranın en son fiyatı ne oldu onu da bilmiyorum. O yüzden ee, bir görüşeyim. Duruma göre video çekmeye belki devam edebilirim arkadaşlar. Olmadı öbür tarafa döneriz. Bugün de böyle kısa kısa videolar gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kafanıza bir şeye takmayın. Şimdi bizde de el freni olayımız yok ya. Şimdi şöyle bir döndüreyim. Evet. Burada şimdi inceden de her ne kadar da tavsiye etmiyorsam da bir inceden sigara molası veririz. <laughs> Görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Kafanızı kafanızı e, şapkadan başka, kasktan başka bir şey takmayın dostlar. Görüşmek üzere diyorum.